Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız? Ben Şenay Öğretmen. Bugün yine Gaziosmanpaşa Belediyesi Sanat Akademisi'nde İngilizce müzik ve masal dersimizi yapacağız. Söyle. Haydi herkes dizlerine vursun bakalım. Tap on your knees. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Söyle bakalım. Hello, how do you do? It's good to be with you. Hello, how do you do? It's good to be with you. Hello, how do you do? It's good to be with you. It's good to be together here with you. Sonra wave. El salla bakalım. Hello, how do you do? It's good to wave with you. Hello, how do you do? It's good to wave with you. Hello, how do you do? It's good to wave with you. It's good to wave together here with you. Then clap. Hello, how do you do? It's good to clap with you. Hello, how do you do? It's good to clap with you. Hello, how do you do? It's good to clap with you. It's good to clap together here with you. And stop. Şimdi hep beraber parka bir orman yolundan gideceğiz. Benimle beraber üç adım yürüyorsun, bir adım duruyorsun, tamam mı? One, two, three, shh. Ormanda bazı hayvanlar var, rahatsız etmeyelim. One, two, three, shh. One, two, three, shh. One, two, three, shh. Etrafa bakıyorum, bakalım neler göreceğim. Look, listen. İlk gördüğüm hayvan bir squirrel. Yani bir sincap. Şöyle ses çıkartıyor. Kıt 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 kıt. Squirrel, squirrel. Look, listen. Sonraki hayvan bzzz. Bu bir bee, arı, bee. Bzzz. Devam ediyorum yoluma. Walk, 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 ready, stop. Bak bakalım etrafına. Look, listen. Sonuncu hayvanı bir owl.
Owl da rahatsız etmeden devam ediyorum yoluma. Walk, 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 ready, stop. İleriden bir ses geliyor. Bakıyorum. Look, listen. Şöyle bir ses geliyor. Bu uyuyan bir ayı. Kimse uyandırmadan herkes yerine kaçsın bakalım. Kaç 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 kaç. And stop. Şimdi müziğini açacağım. Uyandım.
Little Feather awoke early in the morning, stretched, and looked at the smiling autumn sun.
Ve yürümeye başlıyorum. Dışarıda hava çok güzel. Walk.
Soon he was walking briskly toward the deep forest.
Walk. Ellerinle de yapabilirsin.
When he reached the forest, he began to walk slowly and very, very quietly on tiptoe.
Stop.
He stopped.
Look.
He looked.
Listen.
He listened. It He walked slowly on tiptoe again.
Parmak ucunda yürüyor.
He stopped. He looked. He listened. It was only a bee buzzing.
B. Bzz. B.
He walked slowly on tiptoe again.
Yürümeye devam. Walk, walk, walk.
He stopped. He looked. He listened.
Owl.
It was only an owl hooting.
Owl. Ve yürümeye devam ediyorum sessizce. Walk, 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 walk.
He walked slowly on tiptoe again. He stopped.
Stop.
He looked. He listened.
Listen.
A strange snoring sound was coming from a cave not too far away. He walked slowly up to the cave and peeked in.
Bu bir ayı.
There he saw a big black bear sleeping inside.
There's a big black bear. Kaç.
Without a sound, he tiptoed away and didn't make a sound until he was safely back in his village.
Run, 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 run. Koş, back, go back. Hmm. Karnım Çok acıktı yine. Bu sefer de bir tane sandviç hazırlayacağım. Bu sandviçte fıstık ezmesi ve reçel var, tamam mı? Ama önce fıstıkları ezmemiz lazım. Hadi bakalım benimle beraber. Peanut, peanut butter and jelly. Peanut, peanut butter and jelly. Önce bu fıstıkları şeyin içinden, önce bu fıstıkları topraktan kazıyarak topluyoruz. You first you dig him, you dig him, you dig him, dig him, dig him. Sonra bu fıstıkları kırıyoruz. Then you crack them, crack them, crack, crack, crack. Peanut, peanut butter and jelly. Peanut, peanut butter and jelly. Sonra bunları ne yaptım biliyor musunuz? Ezdim. Then you squish them, squish them, squish, squish, squish. Sonra karıştırıyorum. Then you stir them, stir them, stir, stir, stir. Peanut, peanut butter and jelly. Peanut, peanut butter and jelly. Sonra ne yapıyorum? Üstüne sürüyorum. Then you spread them, spread them, spread, spread, spread. Sonra ağzıma attım, çiğniyorum. Then you chew it, you chew it, you chew it, chew it, chew it. Şimdilik bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. See you next time. Everybody wave and sing goodbye. Everybody wave and sing goodbye. Everybody wave and sing goodbye. Sing goodbye, goodbye. Sonra clap. Everybody clap and sing goodbye. Everybody clap and sing goodbye. Everybody clap and sing goodbye. Sing goodbye, goodbye. En sonuncusunda da zıplayabilirsiniz. Everybody jump and sing goodbye. Everybody jump and sing goodbye. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Goodbye. See you next time.